Evet gençler, selamünaleyküm. Para kazandıran bir uygulama var, Paramatik. Burada reklam izliyoruz. iki puan kazanıyoruz.
Club Queen'in çeşitli ve canlı evreninde dünyanın her yerinden eski ve yeni arkadaşlarınla buluşabilirsin.
Şöyle keselim. Her iki saatte bir bu garanti iki puan alıyoruz. Yani iki kuruş. Bir de böyle para dağıtanlar var. Oradan alabiliyorsunuz. Paramatik'in yetkilileri var, sponsorları var. Oradan da alabiliyoruz. Ben de dağıtıyorum çoğunlukla. Sponsorum ben de buradan. Buradan çıkalım. iki puan kazandık. yüz altmış dört puan yaptı. Şöyle göstereyim. Aynı zamanda buradan e, sayfanın tanıtımını yapabiliyorsunuz. YouTube olsun, Instagram olsun. Davet koduna KANUNİ yazarsanız bana otuz puan gelir. Yani otuz kuruş. Onu da yazmayı unutmayın ilk defa indirecekler için. YouTube bin abone olduğunda burada her gün dağıtmaya çalışacağım. Daha yüksek puanlar dağıtmaya çalışacağım. Bir diğer uygulamaya geçelim. Evet, bir diğer uygulama ise Google ödüllü anketler. Ben bunu az önce indirdim. Bir görev geldi, onu yaptım. elli altı kuruş verdi sadece bir görevden. Bunu da indirirseniz görevleri yaparak para kazanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'da da takip edebilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.